İnsanlık dönemler içinde büyük olaylar yaşamıştır. Bazen büyük savaşlar, bazen göçler, bazen de büyük salgınlar. Bugün sizlerle tarihten bugüne büyük salgınlara değineceğiz. Dünya bugünlerde bir hayli zor günler geçiriyor. Dünya Sağlık Örgütü yeni tip koronavirüs için, yani Covid-19 adındaki salgın hastalığı pandemi olarak tanıyıp tüm dünya devletlerini bu durum için tedbir almaya çağırdı. Peki pandemik hastalıklar nedir? Pandemi hastalıklarının anlamı tüm dünyada etkisini gösteren salgın ve bulaşıcı hastalıklar için Dünya Sağlık Örgütü tarafından ilan edilen bir durumdur. Covid-19 virüsü, yani hepimizin bildiği gibi koronavirüs bir pandemi olarak kabul gördü. Buraya kadar her şey normal. Fakat zamanı biraz daha geriye alırsak dünyadaki diğer pandemi hastalıklar ile ilginç bir birleşim noktası olma ihtimali var. Yıllar 1720'yi gösterdiğinde Marsilya şehrini yok eden ve tüm dünyayı etkisi altına alan Marsilya salgını Çin'de başlamış, ardından da merkez olarak şu anki Fransa'ya kadar ilerlemiş ve tüm dünyanın neredeyse üçte birinin ölmesine sebep olmuştur. Bundan tam 100 yıl sonra 1820 yılında kolera salgını ile dünya gene yıkıma uğramıştı. Ardından yıllarca sürecek ondan fazla kolera salgınının başlangıcı olmuştu. Orta Asya'dan Çin sınırlarına, oradan da Avrupa ve Akdeniz kıyılarına kadar yayılan hastalık tüm dünyayı tehdit etmişti. Devam edelim şimdi. Gene bu salgından 100 yıl sonra ise 1920 yılına gelindiğinde başlayan ve büyük bir yıkıma neden olan İspanyol gribi 18 ay içinde 50 ila 100 milyon kişinin ölümüne sebep olmuştur. Ve etkisi hala devam eden HIV virüsünün temellerini oluşturan bir salgın olmuştur. Yıllar 2020, yani 100 yıl sonrası. Çin'de başlayan Covid-19 virüs salgını ile yaklaşık 200 bin kişiye bulaşan ve ölüm oranı %6'ya kadar yükselen, ayrıca Çin'de yavaşlayıp Avrupa'nın merkez durumuna geldiği bir dönem başlamıştır. Peki şimdi bir şey fark ettik mi? Tam 100 yıl ara ile ortaya çıkan bu olaylar bize aslında dünyada bir düzen olması için insanlığın hasta olan kısımlarının yok olmasını mı sağlıyor acaba? İlginç olaylar zincirinde tüm bu büyük salgınların ilk çıkış noktalarının Çin ve etrafı olması ve daha sonra Avrupa'da en çok ölüme sebep olması sizce biraz tuhaf değil mi? Peki nedeni veya bir sebebi var mı? Orta Asya ülkelerinde başlayan ve merkezi olarak Avrupa'da daha çok can alan, ayrıca 100 yıldır farklı farklı virüs türleriyle insanlık açısından yıkımların yaşanması ilginç değil mi sizce de? Bu durum sadece tesadüfler zinciri mi? Yoksa insanlar Allah'ı unutmaya başladığında bir uyarı olarak bu hastalıklar ile varlığını hatırlatıyor ve insanlık kendini bu denli önemli ve büyük gördüğünde aslında önemsenmeyecek küçüklükteki bir canlı ile insanın kendi acizliğini görmesini mi istiyor Allah bizlerden? Düşünelim hep birlikte. Tesadüfler içinde mi yaşıyoruz yoksa uyarılacak kadar çok mu kötü durumdayız? Yorum sizlerin. Peki bu salgın hastalıklardan korunmanın yolları veya hastalığa yakalandıysak ne yapmamız gerektiğini biliyor muyuz? Toplumsal sinir uçlara dokunmadan hassasiyetle ve özenle önce kişisel ardından toplumun genelinde uygulanacak kurallara riayet etmekten geçiyor. Öncelikle sakin olup kargaşa çıkarmamak lazım. Ben hastayım, sen de hasta ol diyerek insanlara da bulaştırmaktan kaçınmak lazım. Yetkililerin ağzından dillendirilmeyen teyitsiz bilgileri ciddiye almayıp sadece yetkililerin bilgilendirmelerine önem gösterilmeli. Peki korunmak için ne yapmalıyız? Korunmak için şart olan 14 temel kuraldan bahsedelim şimdi de. İlk kural: kendi ülke sınırlarımızda kalıp yurt dışına çıkmayalım. Çünkü hastalığın yayılmasına öncülük edebiliriz. İkinci kural, eğer yurt dışına çıktıysanız dönüşte mutlaka yetkililerin karantina şartlarına uyarak kendimizi 14 gün izole edelim. Üçüncü kural, eğer hastalığa kapıldıysanız aile üyelerinize bulaştırmamak için kişisel olarak izole edinin. Dördüncü kural, kesinlikle hastalık var ise izole olan kişinin yanına misafirliğe gitmeyin veya hastalık şüphesi olan kişilerle misafirlik yapmayın. Beşinci kural, izole edilen kişinin yanına girecekseniz mutlaka koruyucu elbise ve maske kullanın. Altıncı kural, evinizi ve kaldığınız yeri sık sık havalandırın. Yedinci kural, kronik hasta olan ve özellikle yaşlı olan insanlarla kesinlikle temas kurmayın. Sekizinci kural, kişisel olarak korunmak için ellerimizi sık sık sabun ve bol su ile en az 20 saniye olacak şekilde yıkayın. Dokuzuncu kural, evde, iş yerlerinde, bulunduğumuz mekanlarda sürekli kullanılan kapı kolu, lamba, anahtarlık, klavye, mouse gibi objeleri dezenfekte ederken her gün temizleyin. 10. kural, Havlu gibi kişisel eşyaları başkası ile paylaşmayın. 11. kural. Elbiselerinizi 60-90 derece aralığında normal deterjanlarla yıkayın. Günlük kıyafet değiştirmeye ve temiz kullanmaya özen gösterin. 12. kural. Bol bol sıvı tüketin. Sağlıklı beslenin ve uyku düzeninizi oluşturun. 13. kural. Evden çıkmak durumunda kalan hastalar veya hasta yakınları mutlaka maske kullanmalı. 14. kural son kural ve en önemlisi. Düşmeyen ateş, öksürük ve en önemlisi nefes darlığı çekiyorsanız maske takarak hemen en yakındaki sağlık kuruluşlarına başvurun. Temel olarak salgın hastalıklardan kurtulmak veya hastalığa yakalanmamak için yapılması gereken bu 14 kurala özenle ve itinayla bakın. Unutmayalım ki salgın başladıktan sonra önlem almak önemli değil. Önemli olan salgını başlamadan önce kişisel olarak, sonra da toplumsal olarak kurallara uyup hastalığın tedavisi bulunana kadar bu işi ciddiyet ile yapmaktır. Hastalıktan korunmanın yolu önce bilinçli olmaktır. Unutmayalım.